Gece saat üç elli beş civarında falan oluyor. E, haliyle etraftan da herkes uykuda olduğu için olay belli değil. E, ama kamerada araba falan görüntülenebiliyor.
Evet.
E, İnşallah e, tespit edilip yakalanırlar.
Şu an.
Hiç durmadan geçip gidiyor zaten.
Evet.
E, üç araç.
Evet.
E, aslında dört sıralı aracın birinde bir şey yok. O arada kalıyor. Diğer üçünde birinde çok küçük bir hasar, birinde orta hasar ama e, beyaz arabada bizimkinde bayağı problem var.
Sanayiye gitmişler herhalde.
Bak Bülent abi, sen şurada şeyi al, eline al. Nerede? Çöp at.